Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir Asaf. Bugün ben bir tane video atmıştım. Asansör bozulmuş diye. O video bugün attım. İşte gelin şimdi bir tane daha video çekelim. Tekrar gidiyoruz. Ya da gitmeyelim. Yok. Şimdi ben kamerayı döndüreceğim. Koşarken rahatsız olmayın. Çünkü zın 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 şöyle oluyor, böyle oluyor arkadaşlar. Rahatsız olmayın. Annem çağır. Tamam, boş ver, hemen kamerayı çağırıyorum. Kamerayı döndürüyorum. Bulanık gözüküyor lan. Odakla bir dakika, odaklasın. Heh, tamam, odakla. O asansörde kalma videosuna yorum ve like, abone atın. Çünkü biz Emir diye bir arkadaşım var. Onun da kanalı var. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Ben size göstereceğim. Yani Emir'in kanalını gerçekten... Hira, ne var gökyüzünde böyle bakıyorsun?
Havuza niye girdin? Yüzecek miyiz?
Oh. Arkadaşlar, Emir'in de bir kanalı var. Emir'in kanalı vardı ama işte Emir'in kanalı Bob olduğu için ona abone olamazsınız. Ne?
Ya beni çekiyorsun.
Evet. YouTube'a atacağım. Ona abone olamazsınız. Ona abone olamazsınız. Ben o kanal açınca ben size söylerim. Ben kanalımın adını değiştireceğim. Benim normalde kanalımın adı Emir Asaf. Yani resmen kanalımın adı Emir Ordusu 2 olacak. Sonra benim Emir diye bir arkadaşım var. Onun kanalının adı da Emir Bir Ordusu olacak. İkimizin de kanalına abone olur. İkimizin de kanalına abone olursunuz artık. Yani.
Bizi dedi yerlere götürme.
Hadi. Hadi bay bay. Bakalım, biz de bakalım. Hira, durur musun?
Oyun görünüyor.
Gelin sonra sizi öldüreceğiz. Kimse söyleme, tamam mı? Yemin ederim vallahi aynı şeyi yaptım.
Ne yazmışlar?
Bugün sizin geceniz, ölüm geceniz yapmışlar.
Bugün sizin ölüm
Ölüm geceniz demiş.
<laughs> Evet. Bugün sizin ölüm geceniz sonra.
Sonra demiş ki yerlere bakın ve kan var demiş. Baksana şu kanlara.
Abi bu kan değil ki abi.
Resim.
Bu kan değil.
Oha. Bir tane daha yazmış. Bugün senin doğum gününü mahvetmeye geldim.
Ya abi bak.
Kim o ya biliyor musunuz? İntikamımı alacağım. O.
Kim oğlum? Allah mı? Şeytan mı ne?
Kim biliyor musunuz? Metehan. <laughs> Nereye? Metehan'dan öcümü aldım.
Bu da feneri açtım.
Ben de açacağım, durun.
Gördüğünüz gibi. <laughs> Neyse kapattım.
Nereye? Ben de açacağım. Ben açacağım tek o zaman.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi lan mesajları aç.
Mesajda ne yazıyorum? Burada da okunuyor. Senin bugün doğum günündü. 60 yıl önce ölmüştün. Geri canlandın.
60. Ya hadi lan oradan.
Oyun içinde miyiz yoksa? Nereye?
Abi ben feneri açacağım abi.
Gönderdi kedi.
Ben feneri açtım. Video devam ediyor abi ya. Saçma sapan. Saçma sapan.
Arkadaşlar siz bu videoyu, eğer bu videoyu izleyenler korkuyorsa like atsın.
Saçma sapan. Saçma sapan sözler söylüyor Hira.
<laughs> Lütfen onu göstereyim mi?
Abi bir de mesajlar açılmıyor. Sen ananı avradını. Sen ananı... Ya küfür edeceğim. Küfür edeceğim. Küfür edeceğim. Ya sen ananı.
Havaya bakın. Kırmızı renk oldu.
Göçü var. Havanın göçü.
Ama
<laughs> Ama sen göster.
<laughs> o kadar korktular ki. Arkadaşlar o kadar korktular ki yoruma yazın abi. O, abla onları korktu.
Benim kanalım bu arada. Arkadaşlar yazmayın benim kanalım. Yazmayın yani. Benim kanalım. Ben söyleyince yazın. Selam.
O ne? İnterneti mi kullanıyorsun sen yine?
Hayır. Annem videolarda çıkmak istemiyor.
Arkadaşlar hoşça kalın, videomuz burada sona erdi.
Videoyu bitirmiyorum ki.
Bir tane daha bir şey göstereceğim. Gidiyoruz. Ama ben gideceğim, gel. Gel. Buradan.
Oğlum bu arada video bitmiyor. Kan değil oğlum ya. Arkadaşlar bu yaprağı kan sanıyor ya. Arkadaşlar biz şimdi otoparkta, Allah'ım sen. Arkadaşlar biz yarın, <laughs> arkadaşlar biz şimdi otoparkta kalma videosu çekeceğiz. Belki şimdi çekeriz de. Yok. Lan ya da şimdi çeksek. Şimdi çekelim lan. Bu da videoyu bitirmek zorunda kaldım.
Anneme söyleyeyim mi?
Bay bay.
Hayır. Gitmeyelim.